Recep ayı. Allah'ın rahmet kapılarının aralandığı, kalplerin tövbe ve dua ile temizlendiği mübarek bir zaman. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Şüphesiz Allah katında ayların sayısı, Allah'ın kitabında gökleri ve yeri yarattığı günden beri 12'dir. Bunlardan dördü haram aylardır. Recep ayı, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ile birlikte bu dört haram aydan biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Recep, Allah'ın ayıdır. Şaban, benim ayımdır. Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Recep ayında bir gün oruç tutana bir ay oruç tutmuş gibi sevap verilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı girdiğinde şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şabane ve bellina Ramazan. Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Bir gün Bişir adında bir genç yolda yürürken yerde bir kağıt parçası bulur. Üzerinde Allah'ın ismi yazılıdır. Onu alır, temizler ve güzel bir yere koyar. O gece rüyasında bir nida işitir. Ey Bişir, sen ismimi yücelttin, ben de seni yücelttim. Sen ismimi temizledin, ben de kalbini temizledim. Bu olay Recep ayında gerçekleşmiştir. O günden sonra Bişir, Allah dostlarından biri olur. Onun hayatı, Allah'ın ismini yüceltmenin kalpleri nasıl arındırdığını gösteren bir örnek olarak anlatılır. Rahmet ayı Recep bize yeniden dönüşü hatırlatıyor. Ayetlerle, hadislerle ve dualarla kalbimizi temizleyelim. Dua ile. Baki Selam.